Hadi gidelim buradan. Alize.
Selam. Nasılsınız? Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı Sinem?
Kızım, oğlum Serkan. Hoş geldiniz. Neyi yaptınız ya? Böyle ayakta kalmayalım isterseniz ha?
Neye ettik de geldik değil mi? Sence de iyi etmiş miyiz Sinem gelmekle? Ha?
Ne saçma bir soru. Ne demek iyi etmiş miyiz? Çok çok iyi oldu ya. Böyle ayakta kaldık şimdi. Geçelim mi içeri ya?
Ha, geçelim geçelim. Geçelim tabii. Sinem de istiyorsa ama.
Girme dedik sana değil mi? Ya babayla kızın arasına girme dedik değil mi?
Ya böyle zamanda donmuş gibi kalmadık mı ya böyle? Size de o his geç, geçmedi mi yani şu anda?
Evet evet bak biz babam ve Sinem Hanım'ı daha fazla ayakta dikmeyelim.
Sinem sen sanki bir şey söyleyecekmiş gibi bakıyorsun bana ama.
Alize.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Allah!
Esma!
Elektrik çarpmış galiba ya.
Elektrik mi çarpmış? Aç şu sandalyeyi, aç.
Hala gel.
Aç, otur şuraya. Otur. Otur, iyi misin kardeşim ha? Esma!
İyi misin? Hastaneye gidelim mi?
Yok yok gerek yok. Aa damat da buradaymış. Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum. Ee, ben şeye bakayım, elektrik kaçağı nereden ona bakayım. Kontrol kalemi var mı evde?
Çekmecede olacak bir tane.
Yok yok şey yapmasın, zahmet etmesin.
Baksın kardeşim, baksın.
Gerek yoktu.
Kablonun kordonunu kesip suyun altına sokmuş olamazsınız değil mi? Islak da.
Ay Serkan pes artık. Kim yapar ya böyle bir şeyi?
Ki kim?
Kim olacak? Kafadan kontak biri yapar. Halam değil.
Yani.
Ben gördüğümü söylüyorum Alize.
Böylece elektrik işlerinden de anlamadığım belli oldu.
Kardeşim istersen sen yukarı çık biraz dinlen. Ben de şu aletleri bir kontrol ettim. Ha, ne dersin?
Biz de yavaş yavaş Alize.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Ay tamam güzelim benim. Allah olsun bir tanesi. Oh. Ben de kendine iyi bak, tamam mı? Hı hı. Hadi.
Kızım. İstersen sen de yukarıdan birkaç parça eşya al. Ha. Hiçbir şey almadan gittin.
Gerek yok. Ben kendime yeni bir gardırop yapacağım. Bir saniye ya. Ben bir yukarıya çıkacağım.
Çık tabii. Al iki parça bir şey. Çok fazla alma ama şey. Evet, taşımasın fazla diye dedim. Ağırlık yapmasın.
Yok zaten e, kıyafet değil. Önemli bir şeyimi unuttum.
Allah Allah, neymiş ki o?
Sence de bebekle oynamak için biraz geç kalmadın mı Alize?
Annesiyle beraber almıştık. Alize doğmadan önce. Kızım.
Biz artık gidelim.
Alizeciğim, yarın akşam bize yemeğe gelsenize güzelim ha? Şöyle dünürlerimizle güzel bir akşam yemeği yiyelim hep beraber.
Yok bizimkiler pek.
Çok. E, sizinkiler pek çok ister. Özellikle Serkan'ın ablası. Geliyoruz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.